Bizimkiler 1989-2002 yılları arasında 13 yıl kesintisiz olarak yayınlanmış Türk televizyonculuk tarihinin en uzun süren dizisidir. Pazar günlerinin vazgeçilmez dizisidir. Forumlarda, sözlüklerde, sokaklarda hep aynı şeyler söylenir bizimkiler için. Çocukluğunun pazarını hatırlayanlar banyo, tırnak kesme, okul üçlüsünün yanında bizimkileri ilave eder. Çünkü bizimkiler bu üçlüyle kazınmıştır hayatımıza. Hüzün sihirbazlığı yapar. Önce dertlenir, sonra kahkahayı basarız. Bizimkiler dizisinin öyküsünü hatırlayalım. 1989 yılında yayınlanmaya başlayan Bizimkiler 2002 yılına kadar devam etmiş ve o sene sona erdirilmiştir. Yalçın Yalence'nin yönettiği, Umut Burgay'ın senaryosunu ve yapımcılığını üstlendiği dizi, bilindiği üzere bir apartmanda yaşayan ailelerin kendi aralarında ve çevreleriyle yaşadıkları ilişkileri komik bir dille anlatıyordu. 13 sene boyunca oynayan diziyle büyüyen oyuncularından değişen kadrosuna kadar birçok değişim geçiren dizi yine de çekirdek kadrosundan ve genel havasından bir şey kaybetmiyordu. Geniş kadrosundan birkaç hatırlatmayla dizinin genel atmosferinin hatırlanması daha kolay olacaktır. Apartmanın demirbaşlarından Şükrü ve ailesi olaylara ciddiyetle yaklaşan ve en aklı başında kişiler olarak görülebilir. Ayrıca Şükrü ve abisi Şevket'in ortak yürüttükleri iş yeri de zaman zaman olayların geçtiği yerdir. Apartmanın yöneticisi Sabri Bey, karısı hıçkırık mağduru Ayla Hanım'la birlikte ilk katta girişte oturmaktadır. Apartmana giren çıkanı kontrol eden, hastalıklı takıntıları sahip Sabri Bey, herkesle kavga etse de ciddi bir durum olduğunda karısının arkasına saklanacak kadar cesaretlidir. En kızdığı ve korktuğu kişi ise katildir. Katil Yavuz, şarkıcı olma heveslisi oynak sevgilisi Şengül'le birlikte yaşayan, apartmana arabayla bidonları devirerek giriş yapan, apartmandaki ciddi olaylarda lafını geçiren, kabadayı ama kendince dürüst bir kişidir. Horozlarına verdiği değer ise paha biçilemezdir. En iyi anlaştığı ve birlikte iş yaptığı kişi ise Tak Tak Sedat lakaplı komşusudur. Sedat her şeyi yalan dolanla yürüten, düzenbaz, sahtekar biri olmakla beraber karısına ve kızına her daim kendini affettirebilir. Cümle içinde devamlı tak lafını kullanan Sedat'ın daha sonra favori lafı internetten cız olmuştur.
Sevgilim İngiltere Başbakanı.
Bir diğer olaylı aile Almanya'dan gurbetçi olarak gelen Davut Usta, karısı ve tek çocuklarıdır. Davut Usta tam bir milletçi olmasına rağmen Alman asıllı Ukre ile evlenmiştir. Oğulları Halis ise zeka lüzü ve aklı fikri kızların orasına burasına olan biridir. Oğluna devamlı Dumkov diye kızan Davut Usta'nın bakışları karısının Nain Davut demesiyle kesilir. Apartmandaki en renkli ailelerden biridir.
Tövbe de Dubkov. Allah Allah der mi elin hain Sırplısı?
Bir diğer evde Baykuş Cemil ve terzi karısı Selin'in çekişmeleri vardır. Alkolik olan Cemil, karısı kızdığında gizli gizli içki içmesiyle ve üst kattaki penceresinden gelen geçen laf atmasıyla meşhurdur. Coştuğu zamanlarda "Benim adım Cemil" diye bağırarak karşısındakine ne kadar önemli biri olduğunu gösterir.
Hadi bakayım, iyi günler.
Bir başka aile ise karı koca ve kayınbaba olarak üçü de öğretmen olan bir aile. Apartmanın sessiz kendi halinde yaşayan sakinlerindendir. Bir de iki bekar olarak yaşayan şair Cenap ve ona işlerinde yardımcı olan ressam İplikçi'nin evi apartman sakinlerinin kaçış yeri olarak görev yapar. Apartman kapıcısı Cafer'in ve ailesinin bulunduğu kapıcı dairesi son yerdir. Cafer'le yöneticisi Sabri Bey'in arasında her daim bir sürtüşme vardır. Bunların dışında olan karakterler ise iş yerindeki meraklı müdür Ergun, sekreter Demet, çaycı Abbas, Cafer'in babası Halil, uyanık karısı Sultan, Şevket'in gelininin ailesi Tahta Kafa Raşit ve deli karısı Nimet, Davut Usta'nın iş yerinde çalışan Dilek olarak sayılabilir. Zamanla değişen kadrosuna rağmen dizinin büyük bir bölümü adı geçen kişilerin olduğu zamanda yayınlanmıştır. Dönem dönem kanal değiştirmiş, diziye ara verilmiş ama 2002 yılına kadar da yeni bölümleri çekilmiştir. Belki de bir daha yaşanmayacak bir dönemi bu denli güzel anlatan ve o dönemin simgesi olan diziye bu gözle baktığımızda daha da değer vererek izleyebiliriz.
Başına artık. Oturacağım.
Dizinin çekildiği Şale Apartmanı sakinlerine ve apartman görevlisine birkaç soru sorduk. Dizinin sizlere manevi açıdan etkisi oldu mu?
Dizinin burada işte apartmanda çekilmesi, işte sokaktan geçen bir insanın buradaki dizinin çekildiği, şurada gelip bir fotoğraf çekiliyor veyahut da bize soruyor, apartman sakinlerine soruyor, işte bu bizimkiler dizisi burada mı çekildi, burada mı oynadı diye. İşte ondan da keyif alıyorlar.
Dizinin bize manevi açıdan etkisi, biz burada bir aile gibiydik. Yani onlar çekim aralarında gelirlerdi, beraber çay içerdik. Ben evde olmadığım zaman gelirdim, ev kalabalık, bizde de çekimler yapılıyordu. Çok yakındık. Biliyorsunuz diziden bir sürü kayıplar oldu. Bunlar tabii ki çok üzücü şeyler. Bir aile gibiydik. Maddi faydasından çok manevi faydası çok daha fazla oldu diyebilirim.
Dizi oyuncularıyla ilgili bir anınız var mı?
Anımız katilin burada bidonlara taksiyle vurması. Öyle hiç unutamadığımız bir anı, işte Sabri Bey'in buradan Cafer'e bazen fırça atışı, efendim espri yapışı, o da bir anıydı yani. Başka da öyle bir anımız olmadı.
Olmaz mı? Ben şu anda aklıma gelen iki tane anımı hemen sizle paylaşayım. Birincisi, annemle yürüyüşten dönüyorduk. Apartmanda da çekim yapılıyordu. Daha sokak kapısını açar açmaz annem üzerinize afiyet yeri öptü. Uzandı yere düştü. Aman anne ne oluyor diye onu kaldırmaya çalışırken kulakları çınlasın Ercan Yazgan.
Apartman görevlisini oynuyordu dizide. Hemen yardımımıza koştu. Bir kere insanlıkları tartışılmazdı. Oyunculukları tartışılmaz ama insanlıkları da tartışılmaz. İkinci anım, Allah rahmet eylesin diyeceğim. Şu anda gerçekten çok duygulandım. <coughs> Yaman Okay çok dev bir oyuncuyla beraber koltuğumuzda oturduğumuzun farkında olamadım o zaman. Şöyle, yaşım çok küçüktü. Bizim eve geldi ve rahatsızdı. Artık hastalığının son safhalarıydı zannediyorum. Yemeğini hazırladık. Birlikte aynı divanda oturduk. Ve ben şu anda şekilde görüldüğü gibi çok fazla konuşmayı sevdiğim için ne olur sus, noktasız virgülsüz konuşuyorsun. Sus da şu programı izleyeyim demişti. Ben o zaman içinde bulunduğum olayı anlayamadım. Çok sonradan ben de tiyatroya girip aynı mesleği elde edince kimle beraber oturduğumu çok daha iyi anladım.
Dizinin mahalleye ekonomik katkısı oldu mu?
Dizinin bütün esnaflara terziden, manavdan, restorandan, kuru temizlemeden, bir de onların öbür tarafında işte araç kiralıyorlardı, daireleri kiralıyorlardı. Büyük ekonomisi oluyordu yani mahalleye. Onlar gittikten sonra biraz daha bu işler küçüldü yani.
Dizinin mahalleye bayağı bir ekonomik katkısı oldu. Yani çekim yapılan daireler hemen hemen herkes istifade etti diyebilirim. Bunların başında da biz geliyoruz. Hemen hemen 13-14 sene bir beraberliğimiz oldu onlarla. Bayağı bir faydası oldu dizinin bize.
Şimdiki dizilerle Bizimkiler dizisi arasında ne gibi farklar var?
Çok büyük fark var.
Nedir acaba?
Bir kere çok ahlaki bakımdan, kötülükler bakımından, ne bileyim çok kötülük var yani. Hep insanlar birbirini kötülük uğraşıyor. Ondan sonra ne bileyim sinirsellik şeyler var, kötülükler var. Bir sürü şeyler dönüyor. Yani sevmiyorum ben oğlum. Hele bu öyle bir geçer zaman. Hürrem Sultanların şeyi Osmanlı'nın hiç güzel değil. Bize hiçbir şey vermiyor kötülükten başka. Osmanlı gelmiş gitmiş, bir cumhuriyet insanlarıyız yani.
Aynen.
Bunu hiç iyi bir şey değil.
Ben de katılıyorum.
Atatürk'ün ilkeleri hiç iyi devam etmiyor yani.
Evet. Yani şu anda Osmanlı'yı yaşamıyoruz.
Olmaz böyle bir şey.
Şu anda Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Yok. Yaşıyoruz. Yapılanlar hiç güzel. Televizyonları hiç sevmiyorum ben. Hiçbir kanal bize bir şey vermiyor. Sadece uyutmaya çalışıyorlar.
Ama biz uyumuyoruz, ayaktayız yani.
Hı. Tabii.
Bence herkes de uyumasın.
Tabii.
Yani ileri gitmeliyiz, geriye değil.
Değil.
Ama ben geriye gidiş görüyorum.
Ama inşallah sizin gibi gençler faydalı olur bu memlekette oğlum.
Bizimkiler dizisinin günümüzdeki dizilerden farkı nedir?
Türkan Hanım'ın çikolatalı kahvesi de.
Şimdiki dizilerle karşılaştırırsak neler söyleriz? Bu soruların cevaplarını akademisyenlerden aldık. Günümüzde her kanalda pek çok dizi var. Ancak birkaç hariç bu dizilerin ömürleri çok kısa. O dönem bizimkilerin bu kadar çok beğenilmesini neye bağlıyorsunuz?
Şimdi evet, günümüzde hemen her kanalda bir değil onlarca sabahtan akşama kadar bir sürü dizi yayına giriyor ve ne yazık ki çoğu kısa ömürlü oluyor ve başlamasıyla bitmesi bir oluyor. Uzun soluklu devam eden dizilerin sayısı çok az ki onların da kaç yıl süreceği şüpheli, en fazla 1 ya da 2 yıl sürüyor. Yani çok böyle entrikaların olduğu, işte kan, vahşet, dehşet, aldatmalar ya da ne bileyim ben bir takım atraksiyonların, hareketlerin olduğu bir dizi asla değil. Son derece sade, son derece gündelik yaşamın içerisinden iddiasız, naif bir dizi. Belki de onun bu naifliği bu dizinin bu kadar uzun soluklu olması neden oldu. Ki insanlar, Türk toplumu bu diziyi izlerken her bir karakterde kendisini buldu. Herkes kendisine göre bir öykünme yarattı, bir yakıştırma buldu. Bu da zannedersem dizinin o kadar uzun soluklu olmasına neden oldu. Diyaloglara baktığımızda yine çok ağdalı olmadığını, son derece günlük yaşamın içerisinden senin benim gibi insanların günlük yaşamındaki diyaloglarını gördük ekranda.
Şimdi buna iki türlü cevap verebilirim. Birincisi bir iletişimci olarak cevap verebilirim. İkincisi o dönemde o dizilerle yetişmiş bir birey olarak cevap verebilirim. Bizimkiler dizisinin o dönemde bu kadar popüler olmasının bence en belli başlı sebeplerinden bir tanesi, iletişimci olarak baktığımda insanlar birbirlerine ve kendilerine benzeyen insanlarla onları yakın bularak bir iletişim çabası içine girerler. Dolayısıyla Bizimkiler dizisinde de böyle bir şey vardı. Yani insanlar orada kendilerini görüyorlardı, kendi mahallelerini, kendi sokaklarını, kendi apartmanlarını, kendi komşularını görüyorlardı. Yani bizim hayatımızdan, içimizden birileriydi onlar. Yöneticisiyle, işte alkol alan komşularıyla, işte sınava hazırlanan çocuklarıyla, işte kedileri çok seven komşusuyla, her gün işte arabasıyla gelip oradaki bidonları deviren o sinirli olan diğer bir komşusuyla. Yani içimizden biriydi onlar. Ama bugünkü dizilere baktığım zaman bugünkü dizilerde psikolojik açıdan insanların bilinçaltına yönelik çok müthiş şeyler görüyorum ben ve bundan dolayı da insanlar bir iki bölüm izledikten sonra birçoğunu bırakabiliyorlar.
Günümüzdeki dizilerle Bizimkiler dizisini karşılaştırırsak neler söyleriz?
De burada çok önemli. Bugün diziler 90 dakika gibi neredeyse bir sinema filmi çekilircesine ya da sinema filmi süresince veriliyor. Oysa bundan işte 20 sene önce ki diziler normal bir dizi tadındaydı. Yani 40 dakikalık, 45 dakikalık yayın süreleri vardı. Tadı damağımızda kalıyordu. Şimdi süre kısa olunca gereksiz abartılı sözlere de ihtiyaç kalmıyor. Diyaloglar da daha sade ve daha doyurucu oluyor.
Ve şey olarak da mimik ve jest olarak da fazla abartıya gerek kalmıyor. Söyledim. Bizimkiler dizisinde hiçbir atraksiyon yok, hiçbir entrika yok. Kimse kimseyi aldatmıyor, kimse kimseyi öldürmüyor, tecavüz etmiyor, kandırmıyor, dolandırmıyor. Hiçbir şey yok. Ama çok sağlam bir öyküleme var. Şimdiye baktığımızda bu söylediklerimizin hepsi var neredeyse bir dizinin içerisinde. Yine de insanlarda çok fazla bir bağımlılık yaratmıyor. Demek ki öyküde bir zayıflık var. Siz ne kadar istediğiniz kadar işin içine alavere dalavere de koysanız, şiddet de koysanız, yani insanın dürtülerini harekete geçirecek ya da adrenalinini yükseltecek sahneler koysanız da bir noktada tıkanıyor. Öykünün sağlam olması gerekiyor. Biraz
Aynı şeyleri söyleyebilirim. Bir defa şiddeti körükleyen, nefreti körükleyen, nefretin ve şiddetin olduğu ilişkileri provoke eden çok fazla şey var günümüz dizilerinde. Ve yine bir iletişimci olarak söylüyorum bunu. Çok fazla ötekileştirme var dizilerde. Ama 90'lı dizilerde böyle bir şey yoktu. 90'lı dizilerde işte Süper Baba'da, Perihan Abla'da, Bizimkiler dizisinde böyle bir ötekileştirme yoktu. Herkes aynıydı. Herkes birbirine benziyordu. Ama bugünkü dizilere baktığım zaman bence en büyük fark ötekileştirme. Kültür anlamında, yaşam biçimi anlamında, aile yaşantısı, o aile yaşam biçimi anlamında da bir ötekileştirme var. Ve feodal sistemi, aile feodal yaşam biçimini de yine körükleyen bir sürü şey var. En büyük farkı bu.
Efsane dizi Bizimkilerin çok kıymetli bazı oyuncuları maalesef aramızdan ayrıldı. Bu isimler Dime karakterine can veren Güngör Erbıyık, Cafer'in kayınbiraderini canlandıran Sadun Türken, Nazım'ın arkadaş rolündeki Yavuz Çetinkaya, Meraklı Muhasebe Müdürü Ergun karakterini canlandıran Erdinç Dinçer, katil karakterine can veren Aykut Oray, Nazan'ın erkek kardeşi karakterine can veren Yaman Okay, Yengeç lakaplı Savaş Yurttaş, Bizimkilerin babaannesi karakterini canlandıran Güzin Özipek, Şükrü ve Şevket karakterinin babasını canlandıran Orhan Çağman, Geçimsiz yönetici Sabri Bey'in canlandıran Mehmet Akan, Halil Pazarlama sözleriyle hatırlayacağımız Oktay Sözbir, Sabri Bey'in kayınvalidesini canlandıran Latife Saruhan olmak üzere adı geçen tüm oyuncularımıza Allah'tan rahmet dileriz.
Biraz daha pazarlık edebilirdik.
Mekanları cennet olsun.
3 aylık kiraya bağlayabilseydik hiç olmazsa. Defol sen de ayak altında musibet!
Bizimkiler dizisini bizlerle tanıştıran Umur Burga'ya teşekkürler.